Evet evet ama kimisi de öyle yapmıyor oğlum. İşte bu Osmanlı yemeği ama bu bilmem ne aslında bir Arap kültüründen gelmiş bir Osmanlı yemeği ya da böyle ilk defa işte Avrupa'dan bir de gelip Osmanlı'da böyle bunları anlatacakları yerde vallahi yağlı yağlı ha diyen gurmeler var oğlum.
Evet. E,
Çok vallahi damak çatlatan. Bir tane daha verdin. Oğlum köy çökerten gurmelerine bir girelim.
evet.
Oğlum bu gurmeler bir köye gidip o köyün bütün kışlık erzağını falan kete mi yapıyorsun?
Gidip yerel her şeyi yiyen.
Ee, neneciğim kete mi yapıyorsun? Nom nom nom. Vay dayımın oğlu domates mi yiyorsun falan deyip çökenler var oğlum.
Evet.
Onlar ayrı, onlar ayrı.
O artık küçükbaş hayvanlara da göz dikiyorlar. Bunu çevirsek nasıl olur tarzı.
Evet oğlum gurme dedin vallahi oradan hocam iki porsiyon daha falandan gurme olmaz. Bir kere tattın falan deyip böyle milleti zapturapt altına almaktır. Evet. Özellikle yeme içme. Efendim derler ki bu bu işte efendim e, şöyle söyler e, bu yağlı yenmez. Sahne belki ben yağlı yiyeceğim.
Evet.
Efendime söyleyeyim lahmacun dediğin kuru olur. Sahne ben hamur gibi olanı seviyorum belki.